Meme büyütme ile ilgili kullanılan aslında 3 ana yöntem var. Bunlardan birincisi memeyi dolgu materyalleri ile büyütmek. Aslında bu da son zamanlarda sık uyguladığımız bir yöntem. Burada genelde en çok kullanılan dolgu materyali genel anlamda hyaluronik asit ve poliamitten içeriyor. Bunlar tahminen 2 ile 5 yıl kadar bir memede kalıcı dolgunluk sağlıyorlar. Meme büyütme için dolgu maddesi enjeksiyonu düşünen hastaların dikkat etmesi gereken birkaç nokta var. Birincisi, bu tür hastalar bir meme protezi kadar ya da dolgun bir meme beklentisi olmaması lazım. Burada meme büyütme sadece memede belki sütyendeki boyut değişikliği bile olmadan memede sadece dirilik ve dolgunluk artışı beklemeleri lazım. Çünkü genelde en sık uyguladığımız hacim miktarı 100'er gram genelde her iki göğüse. Hani bazen 150'şer ya da 75'er gram uyguladığımız hasta grubu da var. Genelde memeye dolgu maddesi enjeksiyonu yaptığımız hastalarda genelde üst polde bir miktar doluluk artışı, memede projeksiyon dediğimiz dışa doğru çıkıklık ve dış poldeki o boşalmış ve belirsizleşmiş meme kaidesinin tekrar belirgin olması sağlanıyor. Yani bunu bir nevi memenin hacminin arttırılması ve şeklinin güzelleştirilmesi olarak yorumlamak mümkün. Ama hastaların dediğim gibi hani meme büyütme beklentisi çok daha üst miktardaysa o zaman dolgu maddeleri kişiyi tatmin etmeyecektir. Bunu genelde ameliyat olmak istemeyen, hani hemen olup hemen sonuç almak isteyen hasta grubu için oldukça iyi bir yöntem. İkinci kullandığımız yöntemse genelde yağ enjeksiyonu. Ben genelde kök hücreyle yağ enjeksiyonu kullanıyorum. Çünkü kök hücreyle uyguladığımız yağ enjeksiyonunda kalıcılık oranı çok daha yüksek ve hemen hemen kalıcıdır diyebilirim. Genelde bir seansta ortalama 300 gram kadar aşılanıyor. 100'er gram kadar her iki memede bir dolgunluk sağlanıyor. Hemen hemen dolgu maddeleriyle aşıladığımız ve elde ettiğimiz dolgunluğa benzer bir şey elde ediliyor. Özellikle yağ enjeksiyonuyla ilgili genelde memenin kas tabakasının hemen üzerine, yani meme bezinin en arkasındaki plana yağ aşılıyoruz ve orada bir dolgunluk ve dışa doğru bir itiş sağlıyoruz. Yine tabii yağ enjeksiyonuyla da oldukça başarılı sonuçlar elde etsek de özellikle silikon istemeyen ve hani çok hafif bir memesinde dolgunluk artışının onları mutlu edeceği hasta grubunda iyi bir tercih olabilir. Ama hastanın tekrar hani meme büyütme ile ilgili beklentisi daha üst miktardaysa altın standart her zaman meme protezi uygulamalarıdır. Meme protezi aslında silikon implantlar. Yani bunların içi bir şekilde jel şeklinde silikon implantlardan üretiliyor. Dışıysa katı bir silikondan üretiliyor. Bugün dünyada yaygın şekilde kullanılıyor ve meme büyütme için hala en iyi materyal. Artık meme Protezleri kişinin vücut yapısına göre çeşitli size'larda, çeşitli şekillerde, çeşitli boyutlarda üretilebiliyor. Oldukça güvenli materyaller. Hastalar arzu ettikleri boyutta, arzu ettikleri şekilde göğüs büyütme için silikon protezleri kullanabilirler.